Hani akşam yemeğini yedikten sonra herkes böyle telefonuna bakarken evde bir sessizlik olur da televizyonu açmadığınızı anlarsınız ya. Evde ses olsun diye hangi dizinin oyuncusu en ünlüyse onu açar, sonra yine telefonunuza bakarsınız. Heh işte Netflix öyle değil. Para veriyorsun ya, oradaki dizileri de açıp izliyorsun ama asla bitiremiyorsun. Tam böyle yedi sekiz tane diziyi yarım bırakıyorsun. Netflix çat bir zam yapıyor. O yarım bıraktığın diziler tam şurana oturuyor. Ama zamanla o zamma da alışıyorsun.
Senin de zamına korum, senin de zamına korum. Herkese zam yapabilirim.
Hayat zaten alıştıklarınızdan ibaret. Bak bunu yazın Twitter'a. Ama hizmete gel, bu kanal sadece izlemediğiniz değil, yarım bıraktığınız dizilerin de geri kalanını özetliyor. Nasıl? Tamamen yerli ve milli girişim. Türk malı, milletin izlemediği, bitirmediği dizileri gelip burada anlatıyor. Ama şimdi anlatacağım dizi Netflix'in yerli yapımları arasında en farklı iş oldu. Bakın dizi demiyorum çünkü bir diziden daha fazla bildiğiniz en alasından bir Türkiye, dünya ve insan eleştirisi. Hatta hep birlikte geldiğimiz durumu karış karış eleştiren ve bunu hassasiyetin tavan yaptığı bir memlekette kimseyi rahatsız etmeden böyle tereyağından kıl çeker gibi yapan bir yapım. Efendim, her şeye olan hassasiyetimize bir örnek mi vereyim? Buyurun.
Böyle biraz robot gibi olmuş. <laughs> Yani
Ben o yoruma katılmıyorum. Hiçbir gelin robot değildir.
hayır hayır, o kötü anlamda yanlış
Peki bu dizi neyi nasıl eleştirmiş derseniz başlayalım. Uysallar. Dizi kırklı yaşlarındaki bir adamın tam ailesini ve ülkeyi terk edecekken havalimanında bir kız çocuğu görmesi ve kendi ailesinin aklına gelmesiyle bu kararından vazgeçip geri dönmesiyle başlıyor. Şimdi mesela burada Almanya'da yaşayan Türklere mesaj var. Döneceğiz ama çocuklar buradanın, gideceğiz ama çocuklar burada olanı. Güzel bir karısı ve çocukları olan, işinde başarılı, istediklerine sahip olabilen, iyi bir evde oturan bir adam. Ve bu adam yaşadığı hayattan o kadar çok sıkılıyor ki en sonunda gidip gençliğinde babası tarafından yarım bırakılan hayalini gerçekleştiriyor. Futbolcu, piyanist, ha yok daha çılgın, milletvekili. Yok o kadar çılgın değil. Ve gidip punkçı oluyor. Tabii punkçı Türkiye'de punkçı olunca pavyona gidip Ankara havalarıyla eğlenen, mehter marşıyla tacizci kovalayan bir beyaz yakalı punkçı oluyor. Yani Türkiye'de bir punkçı ne kadar farklı davranabilir ki'den özgürlükçü de olsa yadırgama, özü senle aynıdıra uzanan bir Hakan Günday mesajı. Ve daha sonra başrolümüz başka punkçılar da buluyor. Onlarla eğleniyor ve hatta birlikte kendilerine Anakara diye yeni bir dünya kuruyorlar. Tabii şimdi onlar öyle mutlu görünce ben de bir gün dizi izlemekten sıkılıp punkçı olmaya karar verir miyim diye düşündüm. Sonra vazgeçtim. Dedim ben gecenin bir vakti öyle bir saçla dışarı çıksam punkçıya değil gaspçıya denk gelirim. Kafamdaki saçı bile alırlar. Sonra ana karayı kuracağız derken ne ana kalır ne kara. Şimdi kulağa ne kadar garip geliyor değil mi? kırk yaşından sonra bir aile babası evinden kaçıp kaçıp punkçı oluyor. Bir de gidip evsizlerle dans ediyor.
Şimdi dizideki tüm bu kavramların bir metafor olduğunun altını çizelim ama bu kısmı unutmayın çünkü az sonra tekrar buraya geleceğiz. Gelelim anneye. Anne de hamilelikten sonra işi bırakıp on yedi sene sonra çalışma hayatına dönmek isteyen ama yaşından dolayı kimsenin işe almaması sebebiyle estetik ameliyat olan ama yine de iş bulamayan bir kadın. Tabii iş arama bütün dizilerde olduğu gibi mailden maile değil de kapıdan kapıya yapıldığı için bütün kapılarda yüzüne kapanıyor ama o da en sonunda çalışıyormuş gibi yapıp başka şirketlerin elemanlarıyla öğlen yemeklerinde buluşuyor, partilere gidiyor, seminerlere gidiyor. Ve evet, bu bir seminer. Daha doğrusu bazı şirketlerde seminer adı altında yapılanların eleştirisi. Ve daha sonra kadın bu ortamlarda tanıştığı bir adamla kocasını aldatıyor. Ha, aldatma olmadan mesaj da veremiyoruz yani. Derseniz ki demezsiniz. Siz de bayılıyorsunuz böyle şeyleri izlemeye. Ama mevzu o değil. Sonunu bekleyin. O halde gelelim evin büyük babasına. O da demans hastası olan karısını, karısının Olga adındaki bakıcısıyla aldatıyor. Sonra o bakıcı Olga gidiyor. Bu sefer de onun yerine gelen diğer bakıcı Sofya ile aldatıyor. O da yetmiyor gibi Sofya'yı bir de hamile bırakmıyor mu?
Teşekkürler.
Hani klasik bir bakıcı sorunu vardır ya. Bakıcı sürekli değişir. He işte adam bunu fırsata çevirmiş. Olga'dan Helga'ya, Helga'dan Sofya'ya.
Şey yapmadım. Rap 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 rap.
Tabii anne de demans olduğu için rahatlıkla Birleşmiş Milletler. Ama durun, dizide bunun bile bir mesajı var. Ya bırak bunun mesajını yesinler. Böyle mesaj mı olur derseniz vallahi var. Bekleyin. Ve üniversite sınavına geç kaldığı için onu içeri almayan sınav görevlisini takip edip onu da sınava geç sokarak intikamını alan, sonra da intihar etmek isteyen evin oğlu. O da mesajını acaba birileri alır mı diye işini şansa bırakmıyor, kendi söylüyor.
Madem bu sistem bana daha on yedi yaşında hayatın boyunca ne yapacağını bileceksin diyor. Ona göre de bir sınav koyuyor. Demek ki benim de o güne kadar bunu bilmem gerekiyor. Bilemiyorsam da ölüp giderim yani.
Ve tüm bu karakterler dizinin sonunda cezaevi inşaatının başındaki devlet görevlisi olan adamla ve onu denetleyen baskıcı memurlar eşliğinde esaslı bir siyasi eleştiriyle bir şekilde cezaevinin anahtar şeklindeki örnek hücresinde toplanıyor. Evet, cezaevinin örnek hücresi. Ve işte dizinin maalesef çoğu kişinin anlamadığı en can alıcı noktası işte tam da burası. Çünkü buradan tek bir şekilde çıkmaları mümkün. O da adamın geceleri dışarı çıkıp ne yaptığını ailesine anlatması. Ve adam ailesine geceleri dışarı çıkıp sadece özgürce dans ettiğini anlatmaya utanıyor. Ama utandığı kişilerden biri kocasını aldatıyor, diğeri karısını bakıcısıyla aldatıp bir de kadını hamile bırakıyor.
Bu kadar.
Bir diğeri de intihar etmeyi düşünüyor. Tam derdini anlatacak ama hiçbiri onu konuşturmuyor. Ya bu şey değil mi ya, hani dizilerde onca şiddet ve çarpık ilişki varken kadehleri sansürlüyoruz? Hatta durun durun, memlekette o kadar düzeltilecek şey varken, bir kenarda çarpık bir eğitim sistemi varken gece vakti müzisyenlere sessiz olun demeye benziyor.
Tabi dizi sadece bununla da kalmıyor. Toplumun her kesimine iğneyi batırıp batırıp çıkarıyor. İstanbul'a çökenin sis mi yoksa hava kirliliği mi tartışmasından yola çıkarak herkesin artık her konuda ayrıştığını, birileri bir şeylere dur derken beyaz yakalıların oralı olmadığını, cep telefonu istiyorum diye değil, istemiyorum diye tepinen kızla dünyaya bağlanıyorum zannedip dünyadan kopan insanlığı
Çünkü herkeste telefon var. Herkes ona bakıyor. Kimse konuşmuyor. Ya ben de öyle olursam?
ve o kızın sosyalleşmek için telefona ihtiyacım yok, komşuları gezebilirim deyip yüzüne kapanan kapılarla günümüzde gelinen güven ilişkisini, zengin bir adamın amiyane tabirle kapaması olan ve sürekli dayak yiyen ama buna rağmen gitmeyen bir kadının kilitli olmayan kapısıyla şiddete göz yummayı ya da yummak zorunda bırakılmayı da eleştiriyor. Tabii herkes farklı düşünür, farklı görür. Mesela bu da bir sanat eseri. Kim bilir bundan da gören ne görür. O yüzden son yorumu size bırakıyorum ve bu diziden neler çıkarttığınızı gerçekten merak ediyorum.